Kafa vuruşu boş kale. Kaçan gol fırsatı. Şut pozisyonu, top yandan dışarıda. Top ceza alanı içerisi. Vuruş, top üstten dışarıda. Orta, kafa vuruşu Bülent'ten top. Verkaç denemesi Erdal, Okan. Ceza alanı içerisine doğru orta, kafa vuruşu yandan dışarıda Cüneyt'in. Şut pozisyonu. Şut yandan, şut pozisyonu. Şut veya üstten dışarıda. Raşit. Erdal ceza alanı içerisinde şut pozisyonu. Halil İbrahim vuruşu yandan dışarıda. Ceza alanı içerisinde İsmail. Simovic. Yusuf ceza alanının dışı vuruş ve top üstten dışarıda. Okan tereddüt etti ve top ağlarda bir sıfır öne geçiyor Galatasaray. bir sıfır öne geçiyor Galatasaray Hasan'ın golüyle. Karşılaşmanın yetmiş altıncı dakikasından yetmiş yedinci dakikasına giriyoruz. Gönderilen top ceza alanı içerisinde Gökhan, Halil İbrahim. dokuz Mayıs stadında oynanan lig karşılaşması sona eriyor ve karşılaşmayı Galatasaray on dokuz Mayıs stadında bir sıfır önde bitiriyor.